Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on üç Kasım iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün gözlem gücünüzde artış meydana gelecek. Etrafınızdaki her şeye daha farklı bakmaya başlayacaksınız. Davranışlarınız konusunda beklenmedik girişimlerde bulunma ihtimaliniz de var. Odaklanmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen son bulmasını sağlamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, özellikle yakın arkadaşlarından hiç beklemediğin duyumlar alabileceğin bir gün. Geçmişte yaşanmış fakat henüz kapanmamış olayların tekrar tartışmalara neden olması oldukça muhtemel. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sakinliğini koruman ve sınırlarını iyi belirlemen olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanların senin yerine kararlar aldığını görmen mümkün. Bu durumda oldukça canını sıkabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza odaklanmaya başlayacaksınız. Her şeyin kontrolünü elinize alma arzunuz ve isteğiniz var. Bunun gerçekleşmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Adım adım ilerlemeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak aşırıya kaçmamaya çalışmalısınız. Daha ciddi yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi durumunuzdan yana beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Daha ciddi adımlar atmanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, mantık ve duygu arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Geleceğinizle ilgili planlamalar içerisine girebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şu an dert edindiğiniz şeylerin yakın zaman içerisinde son bulma ihtimali de var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Artık sorumluluklarını bir kenara bırakıp kendine vakit ayırman gereken zamanlardasın. Uzun süredir üstlendiğin sorumluluklar nedeniyle kendini fazlasıyla boşladığını hatırlatmak isterim. Bu nedenle sana tavsiyem, kendine olabildiğince vakit ayırman olacaktır. Öte yandan son zamanlarda aile içerisinde yaşanan tartışmalarda bir taraf olmak istemiyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, tartışmaların yaşandığı ortamlardan uzaklaşman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorun ya da sıkıntılar gündeme gelebilir. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamalısınız. Sınırların bilincinde olduğunuz sürece mutluluğa ulaşmanız zor olmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak gerginlikten uzak durmalısınız.
İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sıkıntıların ve sorunların çözüme kavuşması için adımlar atın. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek yeni harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Olumsuzlukların tamamen son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışacaksınız. Kendi iç dünyanızdaki sorunları ve sıkıntıları çözüme kavuşturmayı başardığınız sürece herhangi bir aksaklık da yaşanmayacak. Daha sabırlı ve kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Aşk hayatında bir takım hareketlenmelerin yaşanabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle uzun süredir aranızda bir çekim olduğunu hissettiğin insanlarla günün sonlarına doğru romantik randevular planlayabilirsiniz. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, geçmişinde kalmış insanların kafanı karıştırmasına izin vermemen olacaktır. Aksi takdirde mutluluğu elinin tersiyle itmiş olacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. İlişkinize verecek olduğunuz değerin de üst seviyelere çıkma ihtimali var. Her türlü olumsuzluğun önüne geçmeyi başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri korumaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Kendinizi mesleki olarak köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Yapılması gerekenlere odaklanmayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İstenmeyen sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Arzu ettiklerinize adım adım yaklaşma şansınız da var. Karmaşıklıktan doğru anlamda yararlanmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, kontrolünde olmayan olaylar nedeniyle canının fazlasıyla sıkılacağı bir gün. Özellikle yakın arkadaşların arasında çıkabilecek tartışmalar, moralinin düşmesine neden olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, arabulucu bir rol üstlenip arkadaşların arasındaki sorunları çözmeye odaklanman olacaktır. Öte yandan son zamanlarda aile bağlarının güçlendiğini hissediyor olabilirsin. Bu durum ailenden insanlarla paylaştığın anların artmasına neden olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine de karar veremeyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir.
Dengeli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumu nasıl kontrol altına alacağınıza da tam olarak karar vermiş durumda değilsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. Dengeleri lehinize çevirebildiğiniz sürece rahat nefes alabilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir döneme giriyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaratıcılığınızdan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Tüm sınırların bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Baş etmekte zorlanabileceğiniz bazı sorunlar gündeme gelse de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan belirleyici ve önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Otoriter tavrının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel hayatında kurduğun ilişkilerde kendini hissettirecek olan bu durum, çevrendeki insanlarla aranın bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, baskıcı yönünü biraz olsun törpülemen olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişten gelen bir dostunla karşılaşman mümkün. Bu tesadüf moralinin artmasına yardımcı olacağı benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Kendinizi doğru ifade edemediğiniz takdirde her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha yoğun enerjiler altına giriyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Tahmin ettiklerinize ulaşmanızın aslında çok da zor olmayacağını bilmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Harcamalarınızı dengeleyemediğiniz sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, koşullar sürekli olarak değişim göstermeye başlayacak. Otorite konumundaki kişilerle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözümlemeye çalışmalısınız. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir süreçtesiniz ancak bunun da hemen olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Beklemede kalmak şu an size daha iyi gelebilir. Bugün, kendini daha donanımlı hale getirmek adına çeşitli girişimlerde bulunacağın bir gün olabilir. Bu durum, kendine koyduğun gelecek hedeflerine adım adım yaklaşmanda sana oldukça yardımcı olacağı benziyor. Sana tavsiyem, yeni alanlara atılırken yapmaktan keyif aldığın işleri ön planda tutman olacaktır. Bu sayede kendine yeni şeyler katarken bu süreçten keyif de alabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha şanslı hissedebilirsiniz. Gözden geçirmeniz gereken bazı konular da var. Ciddi kararlar almaya yatkın olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız.
Uygun adımlar atacaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Bugün, elde edecek olduğunuz finansal güçten doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hata yapmamaya odaklanmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal ilişkileriniz açısından yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Paylaşımların her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, yakın arkadaşlarınla bir takım tartışmalar içerisine girebileceğin bir gün. Özellikle gündelik anlaşmazlıklardan çıkan bu sorunlarda sana tavsiyem, sakin kalman olacaktır. Aksi takdirde ortada hiç gerek yokken ufak meseleleri büyüterek tatsız tartışmalar yaşayabilirsiniz. Öte yandan gün içerisinde yalnız kaldığın anlarda fazla düşünceli bir hale bürünüyor olabilirsin. Bu durumdan bir zarar gelmeyeceğini hatırlatmak isterim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Uyumun her açıdan belirleyici ve önemli olabileceğini unutmamalısınız. Genel olarak kontrolü elinizde bulundurmalı ve ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Kontrol genel olarak sizin elinizde ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel önceliklerinizi belirleme konusunda beklenmedik sorun ya da sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Ufak tefek sorunların ve sıkıntıların önüne geçmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün, kendinle baş başa kalmak için birçok fırsat elde edeceksin gibi duruyor. Sana tavsiyem, bu durumu lehine kullanarak uzun süredir kendi içinde bir çözüme kavuşturmak istediğin sorunlar üzerine düşünmen olacaktır. Bu sayede içsel sıkıntılarını çözüme kavuşturabilir, geleceğe daha kendinden emin adımlarla ilerleyebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Düşündüklerinizin gerçekleşmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bilinçli adımlar atmaya odaklanmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının da son bulma ihtimali var. Enerjinizdeki yoğunluktan en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız.
Genel olarak güzel enerjiler alıyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırların bilincinde olmanız gerekiyor. Haddinden fazla harcama yapmanız, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, geleceğinizi yakından ilgilendiren konularda yeni kararlar alabilirsiniz. Doğru planlama ile her türlü sorunun ve sıkıntının da geride kalabileceğini iyi biliyorsunuz. Sorumluluklarınızın farkında olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, çevrendeki insanların seni kıskandığının farkına varabileceğin bir gün. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında insanların söylediklerine kulak asmamanı öneririm. Çünkü başarılarını kıskanan insanlar her zaman bir sorun bulacaklardır. Sana tavsiyem, bu insanlarla arandaki ilişkiyi gözden geçirmen olacaktır. Sürekli enerjini tüketen insanların hayatında var olmasına izin vermemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sorunun geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sizin açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmalısınız. Sorunların yavaş yavaş geride kalabileceği bir dönemdesiniz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmak isteyeceksiniz. Her türlü sıkıntının üstesinden gelme şansınız da var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak toparlamanın yollarını aramalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sürekli olarak koşuşturma içerisinde olabileceğiniz bir sürece şimdiden kendinizi hazırlamalısınız. Genel olarak doğru bildiklerinizin peşinden gideceksiniz. Ailenle keyifli vakit geçireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen akrabalarınla karşılaşabileceğin bugün de aile bağlarını geliştirebilir, sevdiğin insanlarla özel anlarını paylaşabilirsin. Bu durumun uzun süredir ihtiyacın olan şey olduğunun farkına varman mümkün. Öte yandan son zamanlarda arkadaşlık ilişkilerini fazlasıyla boşladığının farkına varabilirsin. Arkadaşlarına da yeteri kadar vakit ayırman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etme noktasında sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını mutluluk olacak alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bu alanda yeni ve köklü adımlar atmak isteyeceksiniz. Gücü yeniden elinizde bulundurma arzunuz ve isteğiniz de var. Mücadele ettiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, maddi anlamda sizi yeniden umutlandıracak yeni gelişmeler gündeme gelebilir.
Güvence arayışınızın da karşılık bulma ihtimali var. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşanabilecek tüm olumsuzlukların önüne geçmeye çalışmalısınız. İç dünyanızdaki keyifsizliğin tamamen çözüme kavuşmasını sağlamanız gerekmekte. Kafanızın içinde yer eden ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışın. Düşünmeden attığınız her adımın size zarar verme ihtimali bulunuyor. Bugün, bir takım içsel sorunlar yaşayabileceğin bir gün. Özellikle geçmişte verdiğin kararları sorgulayacağın bugün de sana tavsiyem, kendi üzerine fazla da gitmemen olacaktır. Aksi takdirde kendini fazlasıyla bunaltıp içinde yaşadığın sorunları büyütmen mümkün. Öte yandan içinde bulunduğun durumla ilgili yakın arkadaşlarından destek alman, yalnız olmadığını hatırlaman da sana oldukça yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizden geleni yapmalısınız. Dengelerin yeniden kurulması gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Hata yapmamaya odaklanmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ileride yapacak olduğunuz planlamaları gerçekleştirmek için vakit harcayabilirsiniz. Kendi kendinizi stres içerisine sokma ihtimaliniz de var. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. Finansal açıdan şansının yaver gideceği bir gün seni bekliyor. Özellikle yeni atıldığın alanlarda elde edeceğin başarılar hem cesaretini toparlamana yardımcı olacak, hem de yeni alanlara yatırım yapmak için gerekli olan maddiyatı sana sağlayacaktır. Öte yandan giriştiğin alanlarda elde ettiğin başarılar ailen tarafından da destekleneceğe benziyor. Sana tavsiyem, cesur kararlar almaya devam etmen ve başarılarına başarı katman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekiyor. İlişkinize verdiğiniz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi fazlasıyla yorgun hissedebilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Kontrollü olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.